Esenyurt Engelliler Gücü Ampute Ligi ilk haftasında Necmi Kadıoğlu Stadı'nda Kayseri Spor Kulübü'nü ağırladı. Karşılaşmaya hızlı ve hırslı başlayan takımımız etkili oyunun ardından rakibini 4-3 mağlup etmeyi başardı.
Teşekkür ederim. Bizim için de çok iyi bir maç oldu. Yani lider bir takımı yendik bizim ligimizde. Mutluyuz.
Tabii ki hedeflerimiz büyük. Söylediğim gibi ilk defa kurulduk. Bu sene ilk olarak faaliyet gösteriyoruz. Bizim için iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Çok iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. İlk önce kurulmamıza vesile olan belediye başkanımıza, spor müdürümüze ve Esenyurt'ta bize birçok destek veren iş adamlarına ve Esenyurt vatandaşlarına çok teşekkür ediyorum.